Daye Hatun, hayırdır? Bir bela mı çıktı gene?
Senden hala bela mı var?
Daye Hatun ben ne yaptım?
Ona buna yaranacağım diye işleri boşlar oldun.
Sümbül Ağa mı şikayet etti beni? Vallahi yok. Ben vazifelerimi ihmal etmem.
Onu bilmem. Gözüme batıyorsun, haberin olsun.
Mahidevran Sultan hediye etti.
Git işinin başında dur. Bir daha söylemem. Atarım seni bir konağa, orada çürürsün.
Nigar Hatun! Kaçıyor musun benden?
Haşa sultanım. İbrahim Paşa'ya gitmem lazım.
Neden? Ne oldu ki?
Yeni cariyeler geldi, onu diyeceğim.
Yeni cariyeler öyle mi? İz üstünde olduğun mesele ne alemde?
Yakındır, öğreneceğim sultanım.
Eğer beni oyalıyorsan ateşlerde yakarım seni, anladın mı? Ateşlerde yakarım. Şimdi git buradan.
Nigar Kalfa.
Paşam, bağışlayın.
Ne oldu sana, neyin var?
Ben şey, şey için gelmiştim. Hünkârımıza yeni cariyeler geldi.
Evet.
Akkirman Bey göndermiş.
Bu sebepten mi ağlıyorsun?
Bilmem, akıyor öyle, durmuyor.
Söyle bana. Kim üzdü seni?
İki sultan arasında öldüm bittim. Mahidevran Sultan seni sürerim, yakarım diyor. Hürrem Sultan da ben ne yaparsam onu yap diyor. Ben hangisinin kölesiyim paşam?
Nigar Kalfa.
Sultanlarımız böyle. Yapacak bir şey yok. Sen kimsenin kölesi falan değilsin. Sen Nigar kalfasın. Sen akıllı kadınsın.
Pa- paşam ben...
Senin aklın başında mı hatun?
Pa- paşam bağışlayın.